Yabandan böyle güzel çıkar mı?
Elif! Burcu yazıyor. Gördün.
Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Karalsın baktın, yıkılsın tahtın, yalvardım yakardım yol bulamadım. Ah olmasaydın kara yazım, evirdim çevirdim yaranamadım. Ayaldır halım. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır,
Dünya gözünde
Kerbeladır,
Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır,
Bırakıp gitti,
bu ne devrandır,
dünya gözünde
Kerbeladır,
Allah'tan bulasın.
Gelin oy, gelin oy,
Kurban olan diline,
gelin oy, gelin oy,
Adıyaman Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi öğrencileri bugün.
saçlarının teline, Kurban olan diline,
gelin oy, gelin oy,
Antep kurban olsun
gelin oy, gelin oy,
senin güzel huyuna,
gelin oy, gelin oy.
Besni kurban olsun
Osmaniye yolcusu kalmasın.
Huyuna, gelin oy.
Saçlarını tarama.
Antep Osmaniye. Osmaniye Adana.
Ben de yar arama.
Gelin ay,
Antep Osmaniye Adana. Antep Osmaniye Adana.
Saçlarını tarama.
gelin ay, gelin ay.
Kız bende yar arama.
Herkes batığını sanıyor ama o iş batmıyor. Lan arvadın hadi yürü.
Go go.
Hadi.
Bunlar gitsin, dur hele Gökhan gel.
Gökhan gel buraya.
Gel buraya Gökhan, gel buraya.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Hayır. Batarken ufukta.
Tamam bu kadardır. Öyle battıysa bak gidiyoruz şu an.
Akşam güneşi
Bunlar inmeye başladı.
Pembeli pembeli. Hadi çantanı al ya, karanlık olmadan inelim.
Beyler. Güneş kaçtı.
Faytona bilmem diyor.
Abi daha güneş batmadı ya. Bence inelim, gelin inelim. Buradan gidilir ya.
Alma lan.
Gel.
Gidiyor işte.
Ya gel ya.
Tuna.
Gidilir bence buradan. Abi gidilir ya.
Heykelcik. Sen ve heykel.
Olan sen var ya güneşe az.
Benim yerim boşaldı kanka.
Gideriz.
Öldüreceksin sen beni biliyorum. Küçük oldun bana.
Gidemezsin gidemezsin, imkanı yok.
<laughs>
Lan manyak mısın? Buradan inilir mi? Çok fazla gel. Hadi Emre çantayı ver. Kazamı giy.
Ece.